Merhabalar. Bugün yağmurlu bir havadan, sıkıntılı bir havadan günaydın.
Şekercim, sana da günaydın.
Efendim. Sana da günaydın.
Herkese de günaydın.
Evet, herkese günaydın ama bir şey söyleyeyim mi Karamel?
Söyle.
Ben bu havayı sevmiyorum.
Ben de hiç sevmem biliyor musun?
Ya da içim karanlık oluyor benim. Ben aydınlık bir tane çocuğum.
Ben de hiç sevmem biliyor musun şekercim?
Evet, kötü bu.
Evet. Yağış var ama suda olması lazım ki.
Ya evet, annem de hep öyle diyor. Neden öyle söylüyorsun diyor. Hava bize su çok lazım. Hiçbir yerde su kalmadı diyor ama ben sulayı da çok dikkatli yapıyorum.
Evet.
Biliyor musun? Ben annem bazen bana bulaşık yıkatıyor. Ben çocukum yani.
Evet.
Bana ayada bir tane yıka diyor. Yıkıyorum. Çok su harcıyorum diye kulağım çekiyor benim.
Ay.
Ben o zaman çok üzülüyorum.
Senin kulağın çektiği için mi üzülüyorsun?
Hayır, sular yok. Ben de çok su bilmeden harcıyorum diye çok üzülüyorum.
Ay.
Evet, sular çok önemli arkadaşlar.
Evet.
Suları gerçekten çok dikkatli kullanın. Ben bazı çocuklara bakıyorum. Bazı yetişkin çocuklara bakıyorum.
Evet.
Su kullanmasını bilmiyorlar.
Bana da öğretir misin?
Senin eline vuracağım zaten ben. Elimizi yıkarken bile aslında keşke herkesin imkanı olsa sensörlü sular kullansalar.
Evet.
Evde ben dişimi fırçalarken mesela eee, şöyle yapıyorum. Bir dakika ya, şaşırdım ne söyleyeceğim ya. Suyu kapatıyorum. Önce bir tane diş fırçasının üstüne çok küçük su alıyorum.
Hı.
Sonra suyu kapatıyorum. Dişlerimi fırçalıyorum, fırçalıyorum, fırçalıyorum. Ondan sonra çeşmeyi açıyorum ama bazı çocuklar bunu yapmıyor.
Akıtıyorlar değil mi? Diş telefon.
Fışı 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 bütün çeşmeyi dişlerini fırçalayana kadar açık bırakıyorlar. Olmaz ki ama. Su lazım bize, su su çocuklar.
Olmaz. Evet.
Evet. Sen nasıl dişini fırçalıyorsun?
Ben de senin gibi yapıyorum biliyor musun?
Aferin Karamel'cim, sana öğrenmişsin o zaman, annen sana öğretmiş.
Ç- Öğretti. Ama alkış.
Aferin, anneye bir tane alkış gönderiyorum.
Bir taraftan da seninle birlikte yaptığımızda da bakıyorum.
Aferin sana, sen bana mı bakıyorsun?
Evet.
Aa, ben sana o örnek çocuk mu oluyorum?
Evet.
Ama bana annem hep diyordu zaten örnek çocuk o diye.
Evet.
Çocuğum diyordu, şekercim, e, davranışlarına, hareketlerine, konuşmalarına, insanlarla diyaloglarına iyi bak diyordu bana. Mesela annem bana diyordu ki espri yaparken insanın suratına bak. Neden dedim.
Evet.
İnsanın suratı asıkken espri yapma, o zaman döner seni bozar derdi bana.
Ay.
Ben o yüzden suratı gülen insanlara espri yapıyorum.
Değil mi?
Üzülmememek, üzülmemek için evet öyle yapıyorum.
Ama bazen de böyle hani karşımızdaki insanın morali bozuk olur ya.
Evet.
Onun böyle biraz moralini yerine getirelim, şirinlik yaparız ya.
Evet.
Bazen de ters tepiyor işte. Senin söylediğin gibi.
Evet. O zaman ben demoralize oluyorum.
Aslında
Çok moralim bozuluyor. Güzel bir şey benim bir tane başıma geldi, anlatabilir miyim?
lütfen anlat şekerci.
Evet. Ayakkabı almaya gitmiştik biz. Orada aslında çok kalabalıktı. Ben bir tane şaka yapacaktım.
Hı.
Ee, çok demoralize oldum ben. Kıza sevimsiz dedim. O suratıma kömüş kömüş baktı beni.
Ay.
Sonra özür diledim.
Sonra
Kendimin farkına vardım ben. Özürümü diledim. O benim tepeme çıktı sonra. Çok üzülmüştüm ben mesela. Bir daha da dikkatimi yapıyorum artık.
bence de dikkat etmek lazım şekercim.
İlk defa yaptım ama beni mahvetti akşama kadar. Gerçekten bir insanı çok üzdüğüm için ben çok kötü üzüldüm. Ben böyle şeyleri sevmiyorum zaten.
Ama, ama bilerek bir şey yapmadık ki o da.
Evet ama ben kızın aslında o yoğunluğundan moralinin bozuk olduğunu anlamam lazımdı. Anlayamadım ben.
Hmm. Biraz da sanki biraz sert bir ablacık gibi duruyordu.
Evet, çok sertti.
Değil mi?
İşte onun sertliğini anlayamadığım için kendime çok kıyıldım.
Aslında ben de sana şey yapabilirdim.
İkaz mı yapardın?
Evet, şekercim derdim mesela.
Evet, deseydin keşke. Sen de demedin.
Ama demedim ben de.
Ben de onu üzmüş olmaktan dolayı çok üzüldüm.
Ben de.
Ben insanları üzmekten hoşlaşmıyorum.
Hiç hoşlaşmıyoruz değil mi?
Evet ama bazen dövesim geliyor.
Kimi mesela? Bir örnekleme yapar mısın?
Seni çok dövesim geliyor bazen.
Ah.
Ağzına, ağzına bir tane çıkasım geliyor.
Aa.
Evet.
Ya insan arkadaşına vurur mu ya?
Vuruyum.
Ya da.
Çok canım. Dün de sen benim canım çok canımı sıktın.
Ah.
Evet, ağzına burnuna bir tane bir tane vurmak istedim ama vuramadım.
Ama.
Kendim oturdum ağladım.
Ay.
Evet.
Ben çok üzüldüm biliyor musun?
Ne yapayım? Ben çok ağladım.
Sen ağlayınca benim içim de ağladı ama.
Aa, gözünden yaş gelmedi ki.
Gözümden yaş.
Görmedim ben hiç.
Gözümden yaş <laughs> gelmedi ama.
Gülersin değil mi? Evet. Ee, tiz geldi geldi.
<laughs>
Evet. Ben çok ağladım, çok ağladım, çok ağladım. Sesim kısıldı ağlamaktan.
Ay.
Ama gene de kendime hakim oldum.
Evet.
Dayak güzel bir şey değil.
Aferin sana. Burayı anladığına sevindim.
Ama ama çok sinirim bozuluyor.
<laughs>
Gebertesim, yakanı paçanı parçalayasım geliyor.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Sen ağlayınca ben çok üzüldüm biliyor musun?
Ya biyak biyak biyak. Hiç, hiç inanmıyorum ya.
Geç. Gerçekten bak.
Hiç inanmadım ben sana.
Çok üzüldüm. Bu arkaya geçtim ya ben.
Arkada kaldım böyle.
Ağlamadın.
A- Aslı ah ağlamadım biliyor musun?
Ağlamadın. Ben çok ağladım. Biliyor, ağlayamadın evet.
Ağlayamadım.
Evet. Ben çok ağladım.
Ama gelip sana sarılmak istedim.
Ben yaklaştırmam kendime.
Ay, ama bizim birbirimize bir sözümüz var şekercim.
Hmm. Uf, bazen sözlerimi tutamıyorum.
Tutmalıyız. Söz vermek başka bir şeye benzemez.
Kendime benim annem, Kemal'cim benim annem derdi ki, öz söz verme, öz sözünden dönme.
Evet. Evet.
Söz vermek çok önemli. Ben bazen sözlerimi tutamıyorum.
Evet.
Bunun için zaten kal oluyorum, kal oluyorum.
Ay.
Evet.
Ama yapmamız gereken bazı şeyler var şekercim.
Ne yapacağız?
Heh.
Ne yapmamız lazım?
Şimdi bazı şeyler böyle boyumuzu aşıyor ya bizim.
Evet. Ben sanki her şeyin içinde bazen boğacakmışım gibi oluyorum.
E boğuluyoruz bazen.
Evet. Çırpınıyorum, suları yutuyorum. Sonra tekrar kendimi karaya atıyorum.
Ay.
Evet.
Mesela sen dün ağladın ya.
Evet. Çok ağladım hem de.
Böyle böyle arkada durdum ben. Tamam mı? Dedim önce biraz sakinleşsin.
Sakinleşemiyorum ki ben.
Yo, sakinleştim biraz.
Ağladıktan sonra sakin oluyorum.
Evet. Sakinleştin. O sakinlikten sonra geldim senin yanına.
Evet.
Çünkü biraz da ona ihtiyacım var gibiydi. Deşarj olmak lazım ya.
Ben aslında zaten bazen, bazen değil her zaman yanlış oldu.
He.
Kimsenin yanında ağlamaktan hoşlanmıyorum.
Ama
Benim babam çünkü ben küçükken anneme söylediği bir tane laf vardı, o benim kalbime kazınmış.
ay ne dedi baba?
Gözyaşlarınla beni avutma diyordu.
Ama bu avut
O yüzden ben hiç kimsenin yanında ağlamaktan hoşlanmıyorum.
ama sen benim yanımda ağlayabilirsin.
Sen de yanlış anlarsın diye ağlamak da istemiyorum ama kendimi dün tutamadım.
Yok. Oldu, ağladın. Ne oldu? Bir şey, bir şey kaybettik mi?
Çok ağladım. Ben çok ağladım. Bir şey kaybetmedim.
Kaybetmedik değil mi? Ben seni yanlış anladım mı?
Bilmiyorum ki. İçini kalbini bilmiyorum.
Anlamadım. Aa,
İçinden belki demişsindir. Nereden bileyim?
ne diyeceğim?
Babam benim ağzıyla söylüyordu. Gözyaşlarınla beni vurma diyordu.
Ama bir kadın ağ, bir kadın ağlıyorsa bir sebebi vardır.
Terbiyesiz babam. Herkes onu öyle anlamıyor.
Ay, anlama.
Silah gibi algılıyorlar. Ben aslında...
Ya bazıları onu öyle kullanıyor ama.
Ya bak Kayamacığım, sana bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle şekercim.
Ben bak ben mutsuz, üzgün, kırgın hallerimi hiç kimseyle paylaşmam. Ben mutluluklarımı, sevinçlerimi, güler yüzlerimi arkadaşlarımla paylaşıyorum. Onlar bilmez benim hiçbir şeyimi.
Ben sana burada bir şey hatırlatabilir miyim?
Olur.
Teşekkür ederim. Şimdi hayat sevince ve paylaşınca güzel diyorsun ya.
Evet. Evet, ben hep böyle söyleyeyim gerçekten ama böyle şeyleri paylaşmak istemiyorum ben.
Evet. Ama sen bunu benimle paylaşabilmelisin.
Ama bak burada paylaştım işte.
Evet, onda şikayet.
Normalde ben söylemezdim ama söyledim.
Evet. Evet.
Evet.
Paylaştın.
Neyse ya, bu kadarı bitirelim artık. Ama biz her anımızı konuşacağız dedik ya.
Bitirelim mi? Evet.
Bazen anlarda varız diyoruz ya hani. Ee, bizim de kapıştığımız, böyle birbirimize anlık sinir olduğumuz anlarımız var tabii ki. Dün de onlardan bir tanesiydi mesela. Ee, ama şey derim ben hep ya, dün dünde kalmalı, dünü yarına taşımak insana yakışmaz diye düşünürüm. Her gün nasıl ki güneş her gün yeniden, her gün yeniden doğuyorsa insan da yeniden doğabilmeli bence. Dolayısıyla dünde yaşadıklarımız dünde kalabiliyorsa biz insanız. Yarına taşıyorsak daha çok eksiğimiz var. Hala da eksiğimiz var, yok diyemeyiz ama e, maalesef insan olmak başka bir boyut. Herkese bakıyoruz iki ayaklı insan zannediyoruz ama annem şey der, sureti insan, ruhu mahlukat der. Maalesef ortalıkta mahlukatlar dolu. Erdemli insan bulmak bu gezegende gitgide zorlaşıyor gibi sanki.
Evet. Ben de burada bir şey ekleyeyim mi tatlım?
Tabii ki evet.
Şimdi evet, hayatı acısıyla, tatlısıyla, sevinçleriyle, hüzünleriyle karşılayacağız.
Evet. Evet.
Ama benim bir erkek olarak, hayatındaki bir partnerin olarak, eşin olarak benim sana vermiş olduğum sözler var.
Hı.
İnsan ağzından çıkanı kulağa duymalı, duyduğu zaman da onu yerine getirebilmeli.
Evet. Öl söz verme, öl sözünden dönme.
Evet. Seninle biz tartışsak da ben gelip sana sarılacağım.
Ah, evet.
O noktada
İlaç.
orayı bitireceğiz. Tartışsak da biz seninle aynı yatağa, aynı yastığa başı koymamız lazım.
Ne mutlu. Ne mutlu bize.
Evet. Evet, evet.
Evet, o zaman bugünlük bu kadar diyelim mi?
Diyelim.
Herkese bu yağmurlu Londra havasıymış gibi İstanbul havasından <laughs> iyi günler diyoruz. Harika, güzel, muhteşem, mucizelerle dolu harika bir gün olsun.
Eyvallah.
Canım benim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sevgiler.
Sevgiler.